Arkadaşlar merhaba. Gazi ben, yeni videoyla karşınızdayım. Şimdi Podgorica Havalimanı'ndayım. Bugün Fas'a gideceğim. Hem iş seyahati hem de video çekerim dedim. Öyle bir plan yaptım. Önce İstanbul'a gideceğim. İstanbul'da yaklaşık bir 3 saat falan bekleyeceğim. Sonrasında bir 5 saat, 5,5 saatlik gibi bir mesafe var Fas'a. Videoyu aslında Podgorica Havalimanı'nda açmak istedim. Mısır'a giderken de yine aynı şekilde yapmıştım. Ara ara çekeceğim Fas'a gidene kadar. Şimdilik görüşürüz.
Evet, ciao. Evet, burası Kayseri Havalimanı değil arkadaşlar. Burası Podgorica Havalimanı ama Kayseri Havalimanı gibi küçücük. Bakın.
İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Burada saat 20.40'da bineceğim. Bir 40 dakika sonra uçağım kalkıyor Fas'a, Kazablanka'ya. Yaklaşık 5,5-6 saat sürüyor. Yanılmıyorsam gece saat 12'de 12.30'da falan orada olacağım. Yani Türkiye saatine göre saat 2 olacak. 2 saat ileride Türkiye Fas'tan. Bakalım süreç nasıl işleyecek. Fas'ta Kazablanka Havalimanı'nda tekrar açıyor olurum. Görüşürüz. Evet dostlar, geldim şimdi. Casablanca'dayım, havalimanındayım. Yolculuk iyi geçti. 6 saat biraz yorucuydu ama yine de iyiydi. Biraz bilgisayarda aslında birkaç işim vardı, onları da halletmiş oldum. Pasaport kontrolüne geldim. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık dediğim gibi 6 saat falan sürdü. Bir de uçakta bir hastalanma durumu oldu. Bir kadın vardı. Bayağı rahatsızlanmıştı. Dönecek dedim tam da Allah'tan sonradan toparladı durumu. Şu pasaport kontrolünden bir çıkayım. Daha sonrasında kayda değer bir şey olursa açarım zaten. Yoksa direkt otele geçeceğim. Herkese Casablanca'dan merhabalar. Şimdi oteldeyim. Otelden çıkacağım. Gece bayağı geç geldim otele. Saat 3 gibi falan geldim. 3-3.30 gibiydi hatta. Uçuş 6 saat sürdü. Ancak sonrasında çok beklettiler. Hem pasaport kuyruğu çoktu hem de sonrasında işte taksi falan bekledim. Zaten onda da bir sorun yaşadım taksi olayında. Onda da ne yaşadım? InDrive diye bir uygulama var. Böyle yerlerde genelde InDrive kullanıyorum. Ne artısı var? Daha rahat, daha kullanışlı. Pazarlık yapmıyorum hiç. Direkt uygulama hangi fiyatı verirse o fiyattan beni götürüyor. Ama burada legal değilmiş. Mesela Mısır'da çok kullandım. Mısır'da herhangi bir sorun yaşamadım. Dün polis bayağı bekletti. Adama işte ceza falan yazdı. Sonra beni indirmeye çalıştı vesaire vesaire. Neyse onu öyle çözdük. Biraz geç kaldım. Otele de geç geldim. Az dinlendim ama olsun. Şu an saat 8.30. Hemen bir kahvaltı falan yapıp hemen çıkayım gezeyim dedim. Şimdi size biraz da oteli göstereyim.
En azından buraya gelecekler için bir fikir olur. Şuradan başlayayım, göstereyim. Burası Majestic Hotel. Hotel Majestic olarak geçiyor. Gayet güzel, şehir merkezinde güvenli bir otel. Benim için zaten iki tane faktör var. Biri güvenli olması, ikincisi şehir merkezine yakın olması. Valizimi falan hazırladım zaten. Şimdi size şöyle otel, bildiğimiz otel yani aslında. Kahvaltı dahil burada. Buranın fiyatını da söyleyeyim. Ben burayı 29 dolara tuttum. Evet, 919-20 TL civarında bir Türk lirası eşdeğeri var. Ama güzel, beğendim. Kahvaltısı falan da güzel. Açık büfe kahvaltısı vardı. Otel bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çıkacağım. Biraz gezeceğim. Bakacağım ne var ne yok. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi 2. Hasan Camisi'ne geldim. Az önce taksiden indim. Burası aslında çok önemli bir cami. Neden? Burayı Fransız bir mimar tasarlamış. 210 metre buranın minare yüksekliği. Bu minare yüksekliğiyle dünyanın en uzun minaresine sahip bu cami. Bu açıdan size göstermek istedim çünkü çok güzel görünüyor. Şimdi burayla alakalı birkaç şey daha söyleyeyim. Burası hemen Atlantik Okyanusu zaten şu tarafta. Oraları da göstereceğim. Atlantik Okyanusu'nu doldurmuşlar. Buranın kapasitesi 25.000. Avluda da namaz kılınırsa eğer 80.000'e kadar çıkıyormuş. Bayağı büyük, bayağı da önemli bir yer. İnşaatın başlama tarihi 1980, tamamlama tarihi de 1993 arkadaşlar. Atlas Okyanusu zaten direkt dibinde. Yaklaştıkça minarenin ne kadar yüksek olduğu zaten görülüyor. Şimdi dostlar, bu camiye girebilmek için şu ileride müze var. Müzeden bir bilet almamız gerekiyormuş. Şimdi oraya gideceğim, bilet alacağım. Bakalım ne kadar, onları da size göstereceğim. Bu süreçler nasıl işliyor. Ama gerçekten çok güzel. Tertemiz bir yer. Okyanusun tam kıyısı. Okyanusu doldurarak yapılmış bir cami, zaten bahsetmiştim. Gerçekten mükemmel bir yer. Buradan alacağız bileti. İngilizceyi seçtik. Şimdi eğer cami, o Hasan Camisi'ne gitmek istiyorsanız 2. Hasan Camisi şu. Müzeyi ziyaret edecekseniz bu. İkisini birden ziyaret edecekseniz de şu. Ben şunu alacağım. Daha mantıklı çünkü 130 zaten sadece cami için. Place order dedik. 140 kart dedik. Payment. Şuradan şöyle direkt ödemeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şöyle biletimizi verdi. Şu şekilde. Şu bir tanesi cami için, bir tanesi de müze için. Bu şekilde. Zaten şu an müzenin içindeyim.
Şimdi bir şey denetecek. Bakalım. Biraz şekerli şekerli bir şeye benziyor. Ama güzel. Tam çay gibi de değil yani. Ne olduğunu sordum da adam da anlamadı. Thank you so much. Evet, şimdi müzeden çıktım. Gerçekten güzel bir müzeydi. Çok güzel motifler var. Bayağı etkileyiciydi. Şimdi o 2. Hasan Camisi'ne geçiyorum. Dünyanın en uzun minaresine sahip olan camiye. Şöyle göstereyim size sevgili arkadaşlar. Buyurun. Ve dibinde Atlas Okyanusu var. Ben fotoğraflardan gördüm, çok şaşırdım. Size oraları göstereceğim. Burası Atlantik Okyanusu ve burası da 2. Hasan Camisi. Tam okyanusun dibinde olan bir cami. Mükemmel manzaraya sahip. Az sonra caminin içine gireceğiz. Şimdi çıktım arkadaşlar bu camiden. Mükemmeldi ya. Yani içerideki o işlemeler, devasa büyük şeyler, tavanlar. Gerçekten çok etkilendim. Çok güzeldi. Size bir de Kazablanka ile alakalı birkaç bilgi vereyim. Şimdi şöyle, Kazablanka'nın nüfusu yaklaşık 5 milyon. Kazablanka kelimesi aslında beni şaşırtmıştı ne olduğundan. Portekizce'de Kazablanka beyaz saray demek. Kaza saray, Blanca beyaz demekmiş. O da bir bilgi. Şimdi size Burayı biraz daha göstermek istiyorum. Gerçekten gitmek istemiyorum. Çok güzel. Mükemmel bir yer ya burası gerçekten. Şöyle minarenin yüksekliğini size şu şekilde göstereyim. Böyle daha da yüksek görünüyor. 210 metre minarenin yüksekliği sevgili arkadaşlar. Burası da Fas'ın arka sokakları. Yani görünmeyen yüzü. Burası pazar yeri. Balıkçılar falan var. Evet arkadaşlar, BİM artık Türkiye'deki ilçeleri, köyleri bırakmış. Fas'ta Kazablanka'ya da şube açmış. Adamların açmadığı, gitmediği herhangi bir yer kalmadı ya. Bakın BİM. Arkadaşlar şimdi Morocco Mall'a geldim. Burayı bana birkaç kişi önerdi. Burada bir akvaryum varmış. Orayı görmen gerekiyor dediler. Şimdi içeriye gireceğim. Bakalım ne varmış. Ben de ilk defa göreceğim tabii. Yes.
Vlog.
Yes.
Ah, you have a YouTube channel?
YouTube. Yes. Say hi.
Hello.
<laughs> Dediğim yere geldik. Akvaryumun olduğu yere. Gerçekten çok güzel görünüyor. İçinde köpek balığı da var.
Arkadaşlar şu balığın ismini bilen var mı ya? Şunun. Varsa yorumda belirtsin lütfen. Çok enteresan bir balık. Bildiğiniz kanatları var böyle, kanat. Uçak gibi ya. Böyle bir bilet aldım 25 dirheme. İçeriye gireceğim de anlamadım tam. Inside dedi sadece. Bir bakayım neymiş. Nasıl içine girecekmişiz. Bir heyecanlandım ama şu an. Hello.
Wait.
Yes, of course. Şimdi bir asansöre bindik. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Umarım uçan balığı görürüz. Önümüzden falan geçer. Şurada bir tane dalgıç var. Oraları temizliyor. Sanırım burada görürüz ya bu balığı. Şimdi şöyle bir tatlıcıya geldim. Çok güzel görünüyordu. Dayanamadım. Şundan aldım. Sordum hatta hangisi dedim sizin spesiyeliniz. Şunu gösterdiler direkt. Onu bir deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Zaten görünce insanın canını çekmemesi imkansız. Bu şekilde. Şöyle bir yer. Şimdi tatlımı alacağım. Burası tam Atlas Okyanusu'na kıyısı olan bir AVM. Gidip tam büyük bir cam koymuşlar hatta oraya. Çok güzel manzarası var. Orada tatlımı yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi hesap edeceğim. How much?
54
54 for this one. 54 euro. Bir tane espresso aldım. Double espresso. Bir de o pastayı aldım. Yani 54 çarpı direkt 3.
Thank you.
You're welcome.
Welcome to Take care.
Thank you so much. So much. Nice to meet you too. Böyle tekrar göstereyim burayı. Şöyle bir yer.
Şimdi şöyle bir manzaradayım. Hemen burada Atlas Okyanusu var. Şöyle göstereyim size. Burada da minik bir dostum var. Böyle bir yer manzarası. Burası Morocco Mall'un yemek katı. Yemek katının manzarası direkt Atlas Okyanusu'na bakıyor. Bu da tatlım ve kahve.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktım Morocco Mall'dan. Akvaryumu falan gösterdim zaten. Oralar gerçekten güzeldi. Şimdi ben buraya gelirken taksici bana demişti ki burada bir şöyle göstereyim size. Şöyle bir yer var dedi. Yani şöyle direkt Atlas Okyanusu'nun kıyısında. Burası Sidi Abdurrahman Tapınağı'ymış. Şimdi bir oraya doğru yürüyeceğim. Zaten AVM'ye de yakın. Girdiğim AVM'ye yürüme mesafesiyle 5 dakika falan. Hemen Atlas Okyanusu'nun kıyısında bir yer.
Burayla alakalı da size aslında birkaç şey söyleyeyim. Biraz araştırdım burayı. Burası tam Atlas Okyanusu'nun yanında bir ada olarak geçiyor aslında. Hemen görüyorsunuz köprüyü de. Burası genellikle Ramazan ayında ziyaretçi akınına uğruyormuş. Buraya gelen insanlar genelde şifa aramaya geliyorlarmış. Kimi bebeğinin olmaması için, nazarı savuşturmak için, kimisi de sıkıntılarının giderilmesi için burayı ziyarete geliyormuş. Ayrıca burada kurban kesen insanlar da oluyormuş. Kayalıkların etrafında horoz kesenleri ya da zengin kesimlerden büyükbaş hayvan kesip derisini dağıtanları, bunları da burada görebiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kazablanka videosu bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bundan sonra zaten Marrakeş'e geçeceğim. Marrakeş'te bir iki gün kalacağım. Sonrasında Şafşavan'a falan geçeceğim. Böyle bir yol izleyeceğim. Bakalım beni neler bekliyor. Videoyu beğendiyseniz tekrar söyleyeyim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.